Maç başlıyor. Başarılar milli takımımıza. Barış Alper, top dışarı gidiyor.
Euro iki bin yirmi dört elemelerinde milli takımımız gruptaki beş maçı geride bıraktı. Özellikle Ermenistan beraberliği moralleri bozsa da gruptan çıkmak Türkiye için imkansız değil. Ben Sercan Türk Yılmaz. A millilerin son dönem performansını, gruptaki geleceğini ve Stefan Kuntz'u T R T Spor Haber Müdürü Erhan Seven ile konuşacağız. Milli takımın Euro iki bin yirmi dört elemelerindeki performansını ve Stefan Kuntz'un genel performansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sevgili Sercan, tekrar bir arada olmaktan dolayı memnunum. Teşekkür ederim. E, milli takımın değerlendirmesine hep beraber geçelim. E, senin de sorduğun gibi. Kuntz'un milli takım geliş sürecine bir göz atalım istersen hep beraber. E, on dokuz Eylül iki bin yirmi bir tarihinde göreve geldi. İşte Eylül ayının ortasına geldik. E, yaklaşık iki tam yılı bitmek üzere. Kuntz'un geliş sürecine şöyle bir göz attığımızda o tarihlerde e, Sayın Hamit Altıntop'un da etki ve yönlendirmesiyle birlikte e, Stefan Kuntz U yirmi bir Alman milli takımının hocası ve orada şampiyonluk yaşamış bir isim olarak Türkiye'de gelmişti. Ve Alman disiplini, Alman futbolunun e, önemli ismi, Alman futbolunun Türk futboluna katkı yapması anlamında yönlendirici olacağından yola çıkarak e, Türk medyasında kabul gö- görmüş bir isim oldu ilk zamanlarda, geliş döneminde. Benim şöyle naçizane bir spor yazarı olarak bakış açım var Türk milli takımına ve Türk milli takım çalıştırıcısına e, bir temel özellik olarak ben Türk milli takımında futbolda Türk hoca olmasından yanayım. Bunu tarih boyunca, yıllar boyunca da söylemiş biriyim. Ee, bunun nedeni, evet, milli duyguları yoğun bir insan olarak bunu söylüyorum ama o değil tek sebep. Ben Türk milli takımını çalıştıracak sekiz on değerli elit isminde bulunduğunu ve bu isimler arasında e, Kuntz'tan daha da verimli olacak isimler olduğunu o dönemlerde de söylemiştim Kuntz'un gelme sürecinde. E, Türk milli takımının başında Türk hoca e, olma düşüncemiz hayata geçmeyip bir Alman hoca gelince de ben bireysel olarak da bir milli takım sevdalısı olarak da e, yeni gelen hocaya da hep destek, tam destek anlamında bireysel desteğimi de verdim ve Kuntz'un göreve gelmesinden sonra da milli takımın başarılı olması adına bireysel desteğimi verdim. Milli takımın teknik direktörünün ayrılmasını beklemek, milli takımın teknik direktörünün başarısız olmasını beklemek, milli takım teknik direktörünün başarısız olması için de takımımızın yenilmesini beklemek bence hainlik. Çok net söylüyorum. O nedenle milli takım başında kim varsa ona da desteğimizi vermek durumundayız. Benim bakış açım bu. Geldiğimiz noktada Kuntz'la ilgili biraz sonra e, bu son e, Belçika'da oynanan Japonya maçının ardından oluşan havayı da değerlendireceğim. Ama benim düşüncem bu kalan üç maçta da Kuntz'un e, maçlarını tamamlaması, Hırvatistan, Letonya ve Galler maçlarıyla birlikte sekiz maçımızı oynamak ve onun ardından da bir değerlendirme yapmak. Onun ardından ilk ikiye kalırsak zaten Avrupa Şampiyonası'na gideceğiz. E, zaten kalamazsak da değerlendirme otomatikman Kuntz'un ayrılması şeklinde olur. Onda bir beis yok. Ama Avrupa Şampiyonası'na gitme ihtimalimizi ben kuvvetli görüyorum. Bu süreci de bu anlamda doğru değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum. Ben biraz da Necip Türk spor medyasına tepki göstermek istiyorum. Gelme aşamasında Alman disiplini, Alman futbolunun değerlerini Türk futboluna katacağı yönde değerlendirme yapan yorumcuların şimdi e, Kuntz'u tukaka edip de gönderme noktasında olmalarını da anlamıyorum. Ben takımın başında Türk teknik direktör olması gerektiğini söyleyen bir spor yazarı olarak e, bu ifadeleri kullandığımızda çok destek bulamamıştık zamanında. E, iki yıl önce diyelim, yani çok da fazla geriye de gitmeyelim. Ama şimdi şartlar değişiyor. Kuntz'un şu anda gönderilmesi yönündeki çabaları da doğru bulmuyorum. Ama Kuntz'un da bu turnuvanın gidişatıyla ilgili bölümde de biraz sonra da değerlendirebiliriz sevgili Sercan. Kuntz'un milli takımdaki sürecini yirmi maç oynadı, beş yenilgi var, üç beraberlik var, on iki galibiyet var. Baktığımızda başarısız değil ama ben çok başarılı bir şekilde de addetmiyorum. Ama başarısız demek için de eldeki verilerin doğru olmadığını düşünüyorum. Ama oyunun oyun yeterli değil. Seçilen oyuncuların zaman zaman seçilme şekli ve yöntemini ben de doğru bulmuyorum. Bazı oyuncuların sahada olup olmamasıyla ilgili benim de tereddütlerim var. Ben Kuntz'un iki bin on dokuzda göreve geldikten sonra hatırlayalım, Şenol Hoca ile beraber kötü bir dönem geçirdik. Aslında çok iyi başlamıştık. Hollanda'yı dörtlemiştik. Norveç'i üçlemiştik. Letonya ile kaza sonucu bir beraberliğimiz üç maçta yedi puan. Ama sonra da Hollanda'nın altı yedik. Puanlar kaybedildi. Türkiye'nin Dünya Kupası gitmekle ilgili bir sıkıntısı yaşandı. Ama o arada Kuntz devreye girdi. Oyuna girdi. Topa girdi. Biz üç olan sıramızı ikiye yükselttik ve sonrasında baraj maçı oynadık. Baraj maçında Portekiz'de deplasmanda tek maç usulüydü. Kötü bir başlangıç. iki sıfır yenilgi. Üçlü defans eleştirdik. İkinci yarı toparladı. iki bir derken seksen beşte Burak Yılmaz vurdu topu. Penaltı out attı. Yani penaltı olsa belki iki iki, belki o maçta yükselen bir enerjiyle maç bize dönecek. Zaten tek maç, uzatma, penaltı, her şey olabilir. O maçı iki iki berabere bitirdik. Sonra üç bir yenildik. iki iki berabere bitirme imkanı varken üç bir yenildik. Sonrasında Dünya Kupası ihtimali ortadan kalktı. E sonra C Ligi'nden B Ligi'ne yükseldik. Uluslar Ligi diye bir şey var. Düştüğümüz için tukaka edildi Lucescu. Düştüğümüz için tukaka edildi Şenol Güneş. Uluslar Ligi'nin ne olduğu, et mi tavuk mu hala belli olmayan bir ligde düşüyoruz diye tepki gösterenlere ben de şunu söyleyeyim o zaman, C liginden de B ligine Kuntz'la çıktık. Ben çok Uluslar Ligi derdinde olan da biri değilim. Şuraya geleceğim. Oradan da tekrar Avrupa Şampiyonası'na gidebilmek için bir baraj maçı oynama hakkı elde ettik C liginden. Yani gruptan çıkamasak bile Almanya hala gitme şansımız var. Milli takım için Kuntz dönemini başarılı diye ortaya çıkıp bas bas bağırmıyorum ama başarısız diye ortaya atan, iddia atanları da karşı koyduğumu söylemek isterim.
Sol ayak Hakan'ın ortası. Çağlar kapan top dışarıda.
Gruptaki son duruma baktığımızda Hırvatistan bir maç eksiğine rağmen on puanla lider. Türkiye on puanla ikinci, Ermenistan ve Galler'in ise yedi puanı var. Bu tabloya bakıldığında milli takımın gruptan çıkma ihtimalleri nedir?
Milli takımın son e, maçlarına baktığımızda gidişatla ilgili bu sorunu cevaplandırırken sevgili Sercan, şu anda biraz da deminki soruda da değinmiştim ama Hırvatistan'ın on puanı var. Türkiye on puanda. Hırvatistan'ın dört maçı var, on puanı var. Türkiye'nin beş maçı var, on puanı var. Ermenistan beş maç yedi puan. Galler beş maç yedi puan ve grubun sıfırıncı abisi Letonya son sırada yer alıyor. Kalan maçlara baktığımızda kalan maçlarda Türkiye'nin, ben aslında kura çekildiğinde Hırvatistan deplasmanı sıfır yazdım kendi adıma. Yani biz buradan puan almasak da biz gruptan diğer takımlardan elde edeceğimiz puanlarla ben on yedi puanla gruptan çıkacağımız hesabını yapmıştım daha kura çekildiğinde. O on yedi puanın altısını Letonya'dan, altısını Ermenistan'dan alıp on iki yapar. dördünü de Galler'den alıp bir beraberlik, bir galibiyet. on altı bir de Hırvatistan iç saha maçı. Benim hesabımda şaşmalar var tabii ki. Hırvatistan iç saha maçı beraberliği olmadı. Ermenistan galibiyet de olmadı. Aslında bir üç puanlık şaşma var ama sonuç itibariyle on yedi puanla rahat rahat çıkacaktı. Ama takım on dört on beş puan aldığında da yine çıkma durumu var. O da, o da göz ardı edilmesin. Maçlarda elde edecek, diğer maçlarda elde edecek sonuçlara göre değişebilir. Yani Türkiye'nin ilk maçı Hırvatistan'la. Dediğimiz gibi Hırvat takım bu grubun bir ya da ikinci olacak. Yüksek ihtimalle biri olacak. Yenilebiliriz Hırvatistan'a karşı. Sonra Letonya maçı var. Letonya maçını kazanıp on üç yapmalıyız. Yapmamız gerekiyor. Mutlaka ve mutlaka Letonya'yı yenemezsek zaten hiçbir hesaba girmeye gerek yok. Galler maçı da Galler'in diğer yapacağı maçlarla birlikte Ermenistan deplasmanı, Hırvatistan iç saha maçları var. Orada alacağı sonuçlara göre biz Hırvatistan'a yenilsek ve Letonya'yı yendiğimiz takdirde belki Galler'le bir final maçı yapma durumumuz olabilir. Galler'in de alacağı sonuçlara göre sevgili Sercan, Galler maçına daha rahatla çıkıp Galler'in hedefsiz bir takıma karşı daha rahat bir maç oynama durumumuz da olabilir. Bunu zaman içerisinde göreceğiz. Ama alınacak sonuçlar da bizi Galler'le yapacağımız sekizinci maçta deplasmanda bir final maçı noktasına da getirebilir. Onu da dediğimiz gibi önümüzde oynanacak üç maç, iki maçın sonucuna göre bir final maçı noktasında olabiliriz. Zamanla göreceğiz. Ben e, Galler'in formsuz olmasından yola çıkarak, kaliteli oyuncuların devre dışı kalmasından yola çıkarak bizim son maça kaldığımızda final maçı gibi olma durumundan ziyade daha rahat bir maça çıkacağımızla ilgili kafamda oluşan bir intiba var. Onu da sizlerle paylaşmak isterim.
Topu önüne aldı Hakan. Hakan'ın pası. Halil, Halil, Cancarevic döndü. Bertu, gol, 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 gol. Bertu, ilk milli maç, ilk gol. Bertu.
Sayın Seven, milli takım oyuncularının performanslarını nasıl görüyorsunuz?
Değerlendirmenin hepsi Kuntz üzerinden gidiyor ama biraz da futbolcuları sahada oynayan, o topu tepen, kaleye topu sokan, kaleye topun girmesini engelleyen, koşan, mücadele eden on bir arkadaş, on altı arkadaş, onlarla ilgili de konuşmak gerektiğini düşünüyorum. Ben futbolcu kardeşlerimizin çok fazla yoğun ve bizim çocukluk ilk gençlik dönemlerimizdeki o milli forma heyecanını göremiyorum. Bunu da futbolcu kardeşlerimiz bir eksiklik olarak görüyorum. Çok fazla yurt dışında oynayan futbolcumuz var. Belki kendi geleceklerini düşünüyorlar.
Lejyoner olarak oynayan oyuncular gelecek beklentisi olabilir bilemiyorum ama sahada kendilerini en üst seviyede veren oyuncu grubu yok. Bu da beni rahatsız ediyor. Bir de maç sonu demeçlerine yola çıkarak baktığımızda Ermenistan maçından sonra Ozan Kabak çok formdaydım, oynamak istiyordum, oynamadım, hayal kırıklığı yaşadım dedi. Dün, e, en son Japonya maçından sonra da Sayın Kuntz futbolcularım yüzde yüzünü vermiyor dedi. Buralardan da yola çıkarak da futbolcuyla bağı kopan teknik adamların da sıkıntı yaşama ihtimali de kuvvetli, onu da belirteyim. Ya ben sekiz maçı tamamlaması gerektiğini düşünüyorum ama bu bağ koparsa da futbolcuyla teknik adam arasında teknik adamı e, ipini çekmek daha kolay olur. O yüzden futbolcu kardeşlerimiz verimini neden düşürüyorlar, neden yüzde yüzünü vermiyorlar bilemiyorum ama e, e, sıkıntılı süreçler yaşanması adına da e, hem demeçler hem de sahadaki futbolcuların performansı beni çok e, mutlu etmiyor. Hatta ve hatta rahatsız ediyor. Onu da söyleyebilirim.